Herkese merhabalar. Yepyeni bir T M T yani Teknoloji, Mobil ve Trendler programı ile karşınızdayız. Bu haftada yine Türkiye'deki ve dünyadaki önemli ve öncelikli teknoloji gündemini sizler için derledik. Ama ona hemen geçmeden önce biraz gündemden de konuşalım istiyorum. Bu hafta Do Not Disturb e, filmini izledim Netflix'te, Cem Yılmaz'ın filmi ve çok beğendim. Pek çok insanın eleştirdiğini gördüm, beğenmediğini gördüm. E, biraz da şaşırdım çünkü e, teknolojiyle nasıl bir ilintisi var diye soracak olursanız e, teknolojiden de bahsediyor. Yani teknoloji ve e, sosyal medyaya hapsolmuş, e, biraz yaşı da ilerlemiş bir kişinin bir odanın içerisinde aslında dünyayı takip ettiğini sanması ama o dünyaya hapsolmasını biraz izliyoruz. Sonra gerçek hayatta da o internetteki öğretilerin de biraz yavan kaldığını izliyoruz. Ben gerçekten çok beğendim. Güzel sosyal ve toplumsal mesajlar veriyordu. Mutlaka izlemişsinizdir diye düşünüyorum ama izlemediyseniz bu hafta kesin izleyin derim. Bu hafta bir diğer izlediğim röportajsa Mustafa Süleyman ve Yuval Noah Harari'nin röportajıydı. O da Ekonomist'te yayınlandı. Geçtiğimiz hafta da biraz bahsetmiştim ama tekrar bahsetmek isterim. Birkaç defa izledim. Harari bir e, felsefeci ve tarihçi gözüyle anlatıyor teknolojide olan, olanları ve olabilecekleri. E, Mustafa Süleyman ise şu anda bir e, DeepMind'ın kurucu ortağı olarak e, teknolojinin içinde yer alan bir insan olarak e, yapay zekanın şu anda hem kendisinin yaşadığı şekliyle ve gelecekte neler olabileceğini anlatıyor. Mustafa Süleyman'ın tabii ki bu işi yaptığı için biraz daha olumlu olduğunu, biraz daha bolluk e, getireceğini e, görüyoruz. Ama ikisi de özellikle e, regülasyona çok dikkat çekiyorlar. E, regülasyonlar, kurallar olmalı diyorlar yapay zekanın gelişiminde. E, tabii ki bu hafta sonu bir de yayınlanacak olan beş N bir K röportajı var ki e, Cüneyt Özdemir ve Yuval Noah Harari'nin gerçekleştirdiği e, Boğaz manzarasına karşı yapılmış çok keyifli bir röportaj oldu. E, o röportajı da mutlaka izlemenizi e, tavsiye ederim. Orada da hem Türkiye ile ilgili hem de e, biraz daha hani geçmiş değil ama gelecek yapay zeka konuları konuşuluyor. Gerçekten ufuk açıcı, biraz e, olumsuz yönlerine odaklanıyor Harari e, ama bir yandan da gerçeklerle de yüzleşmemizi sağlıyor. Onu da kaçırmamanızı e, temenni ediyorum diyorum ve e, şimdi bu haftaki önemli gelişmelere bakalım. Neler oldu teknoloji dünyasında? Google'a sanırım rakip geliyor gibi gözüküyor. Öyle ki Apple'ın arama motoru tamamlanmış olabilir. E, bir süredir Apple'ın kendi arama motoru üzerinde çalıştığını zaten duyuyorduk. En son Bloomberg'den deneyimli bir teknoloji editörü var, Mark Gurman. O da Apple'ın kendi arama motoruna ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu bu hafta. Öyle ki artık Apple mühendislerinin bu arama motoru çalışmalarında sona yaklaştığını ve bu projenin adının Pegasus olarak kodlanan bir proje olduğunu bildirdi. Ama tabii henüz somut bir gelişme yok Apple tarafından gelen. Ama şu nokta önemli. Arama motorunu aslına baktığımızda Apple sahip diyebiliriz. E, uygulamalarda, telefonda, iPad ya da e, Mac'ler üzerine. Neden? Çünkü App Store'u var, Apple T V, haritalar, Apple News e, gibi farklı hizmetler, uygulamalar sunuyor ve burada zaten sessizce kullanıcılarından, e, bizlerden zaten bilgi topluyordu. Burada bize, bizler zaten aramalar yapıyorduk. Dolayısıyla haşır neşirdik. E, Siri'nin de ayrıca web sonuçları, bunlar hep e, şu anda arama motoru, Apple'ın kendi arama motoru için bir altyapı oluşturmuş oluyor. Peki bu proje gerçekten Google'ın yerini alabilir mi? Bunu söylemek için e, henüz erken ama e, şunu biliyoruz ki bu hafta ve geçtiğimiz haftalar itibariyle e, bir mahkeme oluyor. O da şu, şununla ilgili: Google'ın Apple telefonları üzerindeki e, tekelleşmesiyle ilgili bir mahkeme sürüyor. Ve öyle ki Google senelerdir Apple'a e, ilk önce bir milyar dolarla başlamış, sonra sekiz milyar ve on iki milyar dolar arasında değişen bir ödeme yapıyormuş her sene. E, Safari'ye girdiğinde direkt arama motoru olarak Google'ın çıkması için. Son paylaşılan rakamlarsa on beş ile yirmi milyar dolara ulaştığını söylüyorlar. Ama Apple da bu arada Google mahkemesinde sunulan bu rakamlara itiraz etti. Peki nasıl çıktı e, bu fiyatlar, bu paralar nasıl ortaya çıktı derseniz, Apple İcra Kurulu Başkanı Tim Cook'a bir mail geliyor Google C E O'su Sundar Pichai'den. Öyle ki Sundar Pichai, Google C E O'su, Apple'ın önerdiği gelir paylaşımını kabul etmediğini söylüyor ve bu e-posta gündeme geliyor ve bu e-posta üzerinden de bu Google'ın Apple'daki tekelleşmesiyle alakalı olarak da işte dava açılıyor ve şimdi bu dava görülüyor. Bu dava yirmi beş Ekim'den itibaren üç hafta boyunca Google'ın şimdi kendi savunması olacak ve sürecek. Bakalım ne olacak onu göreceğiz. Yani Google bundan sonra tekelleşemeyecek mi ya da ne olacak onu göreceğiz ama bakıldığında sadece iki bin on dörtte bir milyar dolardan başlamış bu gelir, bu ödeme. Daha sonra işte bugün on sekiz yirmi milyar dolar arasında bir e, rakama gelmiş e, ve bu duruşmanın da nereye varacağını göreceğiz. Bu tarihi bir duruşma olabilir. Google için de önemli bir duruşma. Çünkü Google bundan sonra belki de Apple üzerinde e, tek yetkili arama motoru olmayacak. Onu da hep beraber görüyor olacağız. Geçiyoruz kalpleri ısıtacak bir habere. Romantikleri, sporcuları, teknoloji aşıkları, Türkiye'de farklı farklı çiftler var. Yanlarında ise hepsinin hayatını kolaylaştıran Turkcell teknolojileri var. Şimdi Turkcell de bu teknolojilerini Türkiye'nin Çiftleri kampanyasıyla ekranlara taşıyor.
Serinin her filminde izleyicileri başka bir çift hikayesi bekliyor. Hikayeleriyle hepimize tanıdık gelecek bu çiftleri ise Melis Sezen ve Onur Tuna canlandırıyor. Kampanyanın ilk filminde de aşklarını tazelemek isteyen romantiklerin Fizy yardımıyla modlarına en uygun olan şarkıyı bulma hikayelerini izliyoruz. Turkcell'li olun ya da olmayın, siz de onlar gibi modunuza göre şarkılar bulmak için ücretsiz Fizy'yi indirin. Mutlu, üzgün, doğal ya da şaşkın, hangi modda olursanız olun Fizy ile fotoğrafınızı çekin. Fizy modunuza en uygun şarkı listelerini önersin. Size sadece milyonlarca şarkıyı ve onlarca podcast'i kolayca dinlemek kalsın ve dünyalar sizin olsun. Türkiye'nin Çiftleri kampanyasının en sportif çifti ise Paysel filminde sizlerle olacak. Onu da kaçırmayın. TikTok'tan bir haber var. TikTok'ta artık ücretli abonelik dönemi başlatacağını açıkladı. Şimdi biliyoruz ki Instagram üzerinden mesela abonelikler var. Oradan para ödeniyor. YouTube üzerinden para ödeyebiliyorsunuz. Farklı uygulamalar üzerinden para ödeniyor. TikTok üzerinden para ödeniyor. X üzerinden de para ödeniyor. Şimdi TikTok'ta böyle bir sistem getireceğini ve aylık dört nokta doksan dokuz dolar ödenmesinin mümkün olacağını söylüyor. Neden? Şimdi bununla beraber standart ve reklamsız olmak üzere iki farklı deneyim sunacaklarını söylüyorlar. Genelde de zaten ücret ödendiğinde e, reklamları atlatabiliyorsunuz. Eğer ücret ödemezseniz de reklamlara maruz kalıyorsunuz. Tıpkı YouTube'da olduğu gibi. E, bakalım bu e, bir abone kaybına sebep olacak mı? Yoksa artık bu çok normal bir e, süreç mi oldu? Nasıl ki işte Netflix'e, Exxen'e, Blue'ya, Gain'e e, ödemeler yapıldığı gibi artık sosyal medya devlerine de bu şekilde ödemeler yapmak normal hale mi gelecek? Onu da göreceğiz. Ama dört nokta doksan dokuz dolar hiç de az bir rakam değil. Onu da söyleyelim. Bu arada Apple'dan da dev bir anlaşmaya çok yakın olduğuna dair haberler geliyor. Öyle ki Apple biliyoruz ki e, önemli bir işte içerik platformu ayrıca sadece e, telefon, işte iPad ya da uygulamalar sunmuyor bize, bilgisayar sunmuyor bize. Bir de önemli olarak Apple T V var. Apple T V de düşüşteydi bir dönem. Özellikle işte Netflix'in ve farklı platformların çıkmasıyla beraber şimdi tekrardan o dönemi canlandırmak, canlandırmak için farklı anlaşmalara gidiyor. Öyle ki şimdi Formula bir yarışlarının peşine düşmüş. Şimdi geçtiğimiz dönemde iki buçuk milyar dolar karşılığında Amerikan futbolu M L S yayın haklarını satın almıştı. Ee, şimdi ise Formula bir ile yedi yıllık bir yayın anlaşması görüşmesi yaptığı ortaya çıktı. Ve yıllık iki milyar dolar değerinde olacak bu anlaşma karşılığında Formula bir yarışlarının global haklarında Apple e, satın alacak gibi görünüyor. Ama tabii bu anlaşma ülkeye göre farklılıklar e, gösteriyor. Mesela örneğin Amerika'da iki bin yirmi beş yılına kadar Formula bir yayın hakları E S P N isimli e, televizyon kanalında. Dolayısıyla e, Apple mesela Amerika'da yayınlayacaksa eğer iki bin yirmi beş yılından sonra yayınlamaya başlayacak ama bu yedi yıllık süre içerisinde de Formula bire sahip oluyor olacak. Microsoft Bing'den güzel bir haber var. O da şöyle, artık daha hızlı yapay zeka görselleri üretmeye başlayacak. Öyle ki Microsoft Bing, ChatGPT gibi hem bir yazıdan, metinden metin üreten bir robot, akıllı bir yapay zeka robotu, hem de metinden görseller üretiyordu. Metinden görseller ürettiği yapay zeka DALL-E ikiye dayanıyor. Yani OpenAI'ın yine ürünü. Şimdi ise OpenAI'ın DALL-E üçünden artık görseller üretmeye başlayacak. Bu güzel haber çünkü DALL-E üçün Midjourney'i geçebileceği bile söyleniyor ve artık çok daha gerçekçi görseller üretilebildiğini, çok daha yaratıcı görseller üretilebildiğini söylüyorlar. Fakat şimdi kullanmaya başlayanlar biraz yavaş çalıştığını söylüyorlar ama çözümünde yakın olduğunu dile getiriyor Microsoft. Öyle ki şimdi G P U eklemeye çalışıyorlar. Nvidia'nın H yüz isimli çipleriyle, yongalarıyla beraber ve böylelikle çok daha hızlı çalışacak. DALL-E ikiyi denemiştim ve Midjourney ile kesinlikle yarışır halde değildi ama DALL-E üç Ee, yine daha denemedim ama merak ediyorum. Midjourney ile bir test gerçekleştirebilirim. E, o da hani çok çok gerçekten iyi olduğunu söylüyorlar. Türkiye'ye Starlink gelecek mi? Bu konu konuşuluyor. Bununla ilgili e, bu haftalarda bir karara varılacak ama bir yandan Türkiye'de Starlink benzeri uydu sistemi kurmayı planlıyor. E, öyle ki şu anda e, Türkiye'nin kendi uyduları var ama onlar e, alçak yörünge uyduları değil. Şimdi Dijital Dönüşüm Ofis Başkanı Ali Taha Koç, e, Starlink'in Türkiye başvurusu ve Türkiye'nin Starlink benzeri alçak yörünge uydu sistemi planı hakkında açıklamalarda bulundu. Ve şöyle söylüyor, şu ana kadar diyor e, Koç, Türkiye'nin hani kendi daha yüksek yörüngede olan uydu sistemleri olmaya başladı ama Türkiye ayrıca kendi alçak yörünge sisteminde bulunan uydu sistemlerini de kurmaya başlayacak. Tıpkı Güney Kore gibi. E, Güney Kore'de önce kendi lisans vermişti. Sonra devlet olarak kendi alçak yörünge sistemlerini kurmak için çalışmalara başlamışlardı. Şu anda Starlink tek e, ama nasıl ki biz TürkSat'la yüksek yörüngede varsak alçak yörüngede de olmamız lazım diyorlar. E, Starlink bu arada ülkemizde Starlink Türkiye isimli bir şirket kurdu. Dolayısıyla Starlink'in Türkiye'ye gelmesi yakındır diyebiliriz. Tesla Türkiye'nin C E O'su Kemal Geçer aynı zamanda Starlink Türkiye'nin de C E O'su görevini üstlenecek ve şu anda da onunla ilgili de bakalım geri dönüşleri bekliyoruz. Eğer Starlink Türkiye'de olmaya başlarsa pek çok noktada internete kavuşmak da, hani bazı yerlerde daha az çektiği zaman internete kavuşmak daha kolay hale gelecek. Bu arada Elon Musk'tan Ee, önemli açıklamalar geldi bu hafta. Özellikle Türkiye'yi ilgilendiren açıklamalar. Öyle ki X üzerinden, yani namı diğer Twitter üzerinden yaptığı açıklamada Teknofest'e seneye katılacağını açıkladı. Türkiye'nin en büyük teknoloji, havacılık ve bilim festivali Teknofest bu sene yirmi yedi Eylül'de İzmir'de düzenlendi. Öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika'da, New York'ta Musk'ı festivale davet etmişti. Musk da programına uyması durumunda memnuniyetle katılacağını belirtmişti ama gerçekleşmedi. Şimdi bu hafta Elon Musk X sosyal ağ platformu üzerinden festivale seneye katılacağını açıkladı. Bu da güzel haber. Gelelim ay yörüngesine neler oluyor? Ay yörüngesine işler hızlandı. Öyle ki sadece NASA ya da Hindistan'dan sesler yok. Farklı ülkelerden de ses var. Öyle ki ayda su bulmak için Hindistan ve Japonya güçlerini birleştiriyor. Şimdi Hindistan'ın Güney ayın güney kutbuna indiğini ve ilk defa inen ülke olduğunu geçtiğimiz aylarda gördük. Çok büyük bir devrim niteliğinde bir olaydı. Şimdi Japonya ve Hindistan beraber çalışacaklar ve yine e, ayın güney kutbuna gidecekler. Öyle ki Japonya Havacılık ve Uzay Keşif Ajansı e, ayın yüzeyini keşfetmek için bir keşif aracı sağlayacak. Hindistan'sa e, yine e, oraya gitmek için ve oraya inebilmek için bir roket temin edecek. E, ve bununla beraber de sadece ikisinin görevi sürmeyecek orada. Bu arada hedef orada su bulmak. E, ama bir yandan da e, ayrıca bu, bu projenin adı LUPEX. Bu LUPEX projesiyle diğer ajanslar da dahil olacak ve kendi bilimsel yüklerini Ay'a gönderecekler. Öyle ki mesela NASA'nın nötron spektrometresi Güney Kutbu'nda yüzeyin bir metre altında hidrojen arayacak. Avrupa Uzay Ajansı'nın E M S isimli aracı ise yüzeydeki gaz basıncını ve kimyasal ayak izlerini değerlendirecek. Peki Japonya ve Hindistan orada ne yapacak? Şimdi Japonya e, Havacılık ve Uzay Keşif Ajansı'nın inşa edeceği yüzey aracıyla beraber o yüzey aracı orada otonom bir şekilde e, su arayacak. Ve bunun için de ay yüzeyini delerek numune toplayacak. Sonra bu numuneler daha sonra gezginin, bu keşif aracının aletleri tarafından analiz edilecek. Yani böyle anlatılınca çok kolay gibi duyuluyor ama her bir adımı gerçekten kendi başına büyük bir başarı olacak. Ee, ve bu ne zaman olacak peki? Ne zaman bunu yapmayı planlıyorlar? iki bin yirmi beş yılında e, Japonya ve Hindistan'ın bu birlikte keşif aracını e, Ay'a göndermeleri e, planlanıyor. Hindistan dediğim gibi bu yıl başarılı Chandrayaan üç göreviyle bir ilke imza atmıştı. E, gelecek yılsa NASA astronotları Ay'ın etrafına göndermek üzere Kasım iki bin yirmi dörtte Artemis ikiyi fırlatacak bu arada. Çin ise iki bin yirmi dört yılında Ay'ın uzak tarafından ilk örnekleri toplayıp dünyaya getirmeyi planlıyor. Yani baktığımız zaman dünyadan farklı ülkeler e, Ay'da e, farklı keşifler yapmak için çalışmalarına devam ediyorlar. Ay'da çalışmalar devam ediyor ama bir yandan dünyadaki yenilenebilir enerjiye geçiş de çok çok önemli. Amerika güneş enerjisine Çılgın bir büyüme yaşıyor diyebiliriz. Öyle ki Amerikan Federal Enerji Düzenleme Komisyonu son bir rapor yayınladı. E, Temmuz yirmi üçe kadar, iki bin yirmi üçe kadar olan verileri toparladı ve güneş enerjisinin Amerika'nın elektrik üretim kapasitesine yaklaşık olarak bin sekiz yüz yirmi dört megawatt yeni girdi sağladığını söyledi. Bu ne demek? Yani Amerika'da Temmuz iki bin yirmi üçte eklenen toplam kapasitenin yüzde altmış ikisinden fazlası güneş enerjisinden sağlandı. Bu da güneş enerjisinin Amerika'daki toplam kurulu üretim kapasitesi içindeki payının yüzde yediye çıktığını gösteriyor. Bu gerçekten önemli. Temmuz iki bin yirmi ikiye kıyaslandığında Amerika'da bunun yüzde yirmi iki oranında arttığını söylüyorlar güneş enerjisinin. Bu büyüme oranı diğer tüm enerji kaynaklarından daha fazla ve çatı tipi güneş enerjisinde de yüzde yirmi altılık bir artış yaşandığını söylüyorlar. Yani tüm enerjilere bakıldığında tüm sektörlerdeki tahmini toplam aslında şöyle: güneş enerjisi, işte hidroelektrik ya da kömüre bakıldığında nasıl bir yerde duruyor diyecek olursanız tahminler şöyle: şu ana kadar güneş enerjisi hidroelektrikten sağlanan elektrikten daha fazla, rüzgar çiftliklerinden daha fazla e, ama hala e, doğalgazdan daha az olduğunu söylüyorlar ve Ağustos iki bin yirmi üç ile Temmuz iki bin yirmi altı arasında da dramatik olarak bu güneş enerjisinin e, dramatik olarak seksen dört bin e, megawatt ilave yapmasını planlıyorlar. Türkiye'ye hemen bakalım. Peki Türkiye'de ne durumda e, yenilenebilir enerji? Baktığımız zaman iki bin yirmi ikiye baktığımızda elektrik üretimimizin yüzde otuz dördü kömürden, yüzde yirmi ikisi doğalgazdan, yüzde yirmisi hidrolik enerjiden, yüzde onu rüzgardan, yüzde beşi güneşten. Yani iki bin yirmi iki Türkiye'ye baktığımızda yüzde beşi güneşten, iki bin yirmi üç Ağustos'una baktığımız, baktığımızda ise Türkiye'de e, güneş enerjisi yüzde ona yükseldi. Yani Türkiye'de de büyük bir yükseliş var. Doğalgaza baktığımızda arttığını maalesef görüyoruz. Kömüre baktığımızda yüzde yirmi ile azaldığını görüyoruz. Yani baktığımızda aslında e, beraber e, dünyadaki işte seyrine baktığımızda e, paralel bir seyir olduğunu görüyoruz. E, Türkiye'de tabii bir yandan rüzgar çiftlikleri kuruluyor, deniz üstü rüzgar çiftlikleri kuruluyor, güneş enerjisi konusunda pek çok e, alana güneş panelleri kuruluyor. Dolayısıyla Türkiye'de e, hiç azımsanmayacak şekilde yenilenebilir enerjiye geçiş yapıyor. Bu hafta yine izlediğim bir diğer e, röportajsa Mark Zuckerberg'in gerçekleştirdiği e, podcast konusunda e, ünlü olan Lex Fridman'la yaptığı Rus-Amerikan bir bilgisayar bilimcisi ve podcast yayıncısı. Onunla bir söyleşi yaptı. Bunu da hemen geçtiğimiz hafta, bir önceki hafta Meta etkinliği gerçekleştirdi ve orada MetaQuest Pro'yu tanıttı. İşte Ray-Ban Stories gözlüğünü tanıttı ve ondan hemen sonra da Lex Fridman'la MetaQuest Pro'yu takarak ikisi farklı yerlerdeyken, Amerika'da farklı yerlerde, bölgelerde bulunurken gerçekçi dijital ikizleriyle yaptıkları röportajı izledim. E, gerçekten bir önceki e, dönemde, yani bir sene önce yaptıkları e, bu işte dijital ikizleri, avatarlara göre gerçekten çok büyük bir ilerleme kaydettiğini görüyoruz. Çok gerçekçi olduğunu görüyoruz. Neredeyse e, hani şu andaki dünyamızdaki gerçekliğe yakın bir gerçeklikte birbirleriyle konuşuyorlardı. E, ve Zuckerberg özellikle bu uzaktan teknolojiyi insanların işte iletişim kurmak için yakın zamanda artık kullanacaklarını söylüyor. Öyle ki iş toplantıları, terapi, röportajlar, yani iletişimin gerekli olduğu pek çok yolda bu iletişimin kullanacağını söylüyor. Ee, bir yandan da kurumsal firmaların da bu teknolojiyi benimseyeceğini söylüyor. Ee, bu röportajı izlemek bir saat uzunluktaydı. Biraz uzundu ee, ama geldiği noktayı görmek açısından keyifliydi diyebilirim. Ee, hala şu anda bacaklar, yani bu e, belden aşağısı e, çok daha çözülmüş değil ama Zuckerberg bununla ilgili olarak da yine bu eleştirileri duyuyor ve üzerine duruyor e, ve yine bacaklar üzerinde çalıştığını belirtiyor. E, ama yakında hani tamamen bir insan boyutunda hepimizin e, bu işte Horizon World ya da Meta World, işte Metaverse'te daha gerçekçi bir şekilde bulunmaya başlayacağız gibi görünüyor. E, öyle olursa hepimize daha fazla kullanmaya başlarız muhtemelen. Geçtiğimiz sene e, İTÜ'nün güneş arabasını ziyaret etmiştim. E, dünyanın farklı yerlerinde bu güneş arabalarının e, bir yandan yarışmaları düzenleniyor. Şimdi Avustralya'da düzenlendi. E, bu güneş arabalarından biri de Eindhoven Teknoloji Üniversitesi'nden gelmişti. Şimdi Eindhoven Teknoloji Üniversitesi sadece bu yarışmalara katılan bir e, güneş arabasından ziyade e, bir araziye çıkılacak bir güneş arabası üzerinde çalışıyor. Stella Terra isimli. Neden? Çünkü elektrikli araçlara daha fazla geçilmeye başlandı. Evet, dünya üzerinde şu anda iki bin yirmi iki verilerine bakıldığında yirmi altı milyon elektrikle çalışan araba var. Ama bu elektrikli arabalar sanıldığı kadar çevre dostu mu? Şimdi elbette değil. Bu araçların yapımında karbon yoğun bir şekilde üretimleri gerçekleşiyor. Sonra elektriği alırken hangi şebekeden besleniyor? Yani yenilenebilir kaynaklardan mı besleniyor? Bu da önemli. Ama bu güneş enerjisiyle çalışan araba sadece güneş enerjisiyle çalışıyor. Herhangi bir şebekeden başka beslenmiyor. Arabanın üzerindeki güneş panellerinden besleniyor. Dolayısıyla e, gerçekten daha çevre dostu olduğunu söyleyebiliriz. Güneş enerjisiyle çalışan araba konsepti tabii yeni değil. Lightyear isimli bir proje de var. Hatta hala satışta, e, satılıyor şu anda o arabalarda. E, bu da e, bir diğeri diyebiliriz. Bu da önemli. Neden? Çünkü altı yüz otuz kilometre menzile sahip bu Stella Terra isimli arabanın azami hızı saatte yüz kırk beş kilometre, ağırlığı da bin iki yüz kilogramlık olan bir araç. E, ve araç gücünü tamamen çatısına yer alan güneş panellerinden e, sağlıyor. E, şimdi bu e, Team Eindhoven güneş enerjisiyle çalışan bu arabayı yapmadan önce de Daha önce Stella Vita isimli bir karavan yapmıştı yine güneş enerjisiyle çalışan e, ve şarj istasyonlarından bağımsız çalışıyordu yine ve Avrupa'nın en güney ucuna iki bin sekiz yüz doksan altı kilometrelik bir yolculuk yapmıştı. Yani gerçekten e, uzun bir yol yaptı ve sadece güneş enerjisiyle çalışarak bunu yaptı. Şimdi Stella Terra'da farklı zorlukta bir yolculuğa çıkacak. E, Hollanda'nın şartlarını e, test edecek ama ayrıca sınırlarını da zorlayacak. Çünkü bu ayın ilerleyen günlerinde bu arazi aracı Stella Terra ilk uzun mesafe yolculuğuna çıkacak ve Fas'a gidecek. bin kilometreden fazla yol kat edecek ve farklı coğrafyalardan geçecek ve yolculuğunu Sahra Çölü'nde sonlandıracak. Eğer bunlar, yani bu testler gerçekten yola elverişli olduğu kanıtlanırsa yakın zamanda şu anda dışarıda görmeye alışık olduğumuz araçlarda güneş panelleri de görmeye başlayacağız. Böylelikle gidip de bir şarj istasyonunda belli kilometrelerden sonra şarj almamıza belki hiç gerek bile kalmayacak. Belki günlerce şarj, şarj etmeden de devam edebileceğiz. Bu açıdan önemli. Benim şimdi buradaki sorum şu, İTÜ Solar Car ekibine sormuş olayım. Onlardan böyle bir araç prototipi ne zaman gelir? Belki bir Türk markasıyla birleşerek böyle bir şey yaparlar. Elektrikli bir Türk üretici, Türk araba üreticisiyle belki böyle bir şey yaparlar. Neden olmasın? Las Vegas'ta bu hafta e, fütüristik eğlence alanı Sphere'de U iki konseri yapıldı. E, bu U iki konseriyle açıldı Sphere aslında. E, Sphere açılmadan önce de Las Vegas'a gidenler tarafından yine dışarıda gezerken e, görsel bir deneyim yaşatıyordu. Öyle ki farklı sanatçıların e, görselleri buradan yayınlanıyordu. Ve bu küre tamamen e, televizyon gibi L E D panellerle kaplı olduğu için e, tamamen bir küre şeklinde bir televizyon gibi gözüküyor diyebilirim. E, ve bu e, Sphere sayesinde de bambaşka bir deneyim e, başladı. Şu anda Sphere'i kuranlar Madison Square Garden'ın yönetim kurulu başkanı. Ayrıca New York Knicks ve Rangers'ın da sahibi olan James Dolan tarafından e, bu hayal edildi ve yapıldı. E, şu anda New York'a da kurmak istediğini ve dünyanın farklı yerlerinde de kurmak istediğini söylüyor. Bu yüz on bir metre yüksekliğine sahip, e, toplamda iki nokta üç milyar dolara inşa edilen bir küre e, ve e, Sphere'in içinde yer alan yüz elli yedi metre genişliğinde de yüksek çözünürlüklü L E D ekranlar bulunuyor. on sekiz bin altı yüz kişi kapasiteli burası. E, gerçekten farklı bir deneyim sunacaktır diye e, tahmin ediyorum. E, hem işte farklı şovlar, e, belki daha önce Las Vegas'a gittiğimde Cirque du Soleil'e denk gelmiştim. O da yani dünyada hayatta izleyebileceğiniz en görkemli şovlardan biri. E, Sphere'in içinde olsa nasıl olurdu'yu e, düşünmeden edemiyorum. Gerçekten bambaşka bir deneyim olurdu herhalde. E, gidip görür müyüz? Umarım gidip e, bir deneyimleme şansımız olur. Çünkü e, farklı bir konsept e, ve e, o konsepti de deneyimlemek keyifli olur.
Türkiye'nin kendi uydusundan bahsettik. Peki uydulardan bahsetmişken hangi ülkeler ve hangi şirketler en fazla uyduya sahip? Gelin ona bakalım. Şu anda dünya görün-, yörüngesine yaklaşık yedi bin uydu bulunuyor ve bu uydular iletişim, navigasyon ve bilimsel araştırmalar için kullanılıyor. Ee, sadece iki bin yirmi iki yılında yüz elliden fazla fırlatma gerçekleştirildi ve önümüzdeki on yıl içinde de daha birçok fırlatma yapılacağı bekleniyor. Ee, bu nesneler peki, bu uydular kimler tarafından e, sahip diye baktığımızda Elon Musk'ın liderliğini görüyoruz SpaceX şirketiyle. E, şu andaki tüm yörüngede bulunan en büyük uydu filosuna sahip ve küresel e, uyduların toplamının yaklaşık yüzde ellisine sahip. Yani tam sayıya baktığımızda üç bin üç yüz doksan beş e, uyduya sahip. Şirket bu yıl şimdiye kadar altmış iki görevi tamamladı ve diğer hiçbir şirket bu kadar fazla e, uyduya sahip değil. E, Starlink müşterileri peki nasıl bağlanıyorlar e, Starlink'e? E, alçak yörünge uydularıyla hizalanmak üzere kendini yönlendiren küçük bir uydu çanağı alıyorlar ve onunla bağlanıyorlar. İkinci sırada bu arada İngiliz OneWeb Satellites bulunuyor. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama bu şirket Londra merkezli olup yatırımcılar arasında Birleşik Krallık Hükümeti de bulunuyor. E, ve hükümetlere, işletmelere ve toplumlara yüksek hızlı internet hizmetleri sunuyorlar. E, diğer birçok uydu işletmecisi gibi de OneWeb uydu fırlatmaları için SpaceX'e bağlı. Starlink bu arada endüstrideki hani öncü firma ama önümüzdeki yıllarda yoğun bir rekabet onu bekliyor. Çünkü Amazon'un bir projesi var. Amazon'un Project Kuiper isimli projesiyle SpaceX'in ağıyla rekabet etmek için iki bin yirmi dokuza kadar üç bin iki yüz otuz altı uydu dağıtmayı planlıyor. E, filonun ilk parçası ise en erken iki bin yirmi dört yılında fırlatılabilir diye e, bir haberi var. Bu arada e, ülkelere baktığımızda ise e, en fazla Çin'in e, uyduya sahip olduğunu görüyoruz. üç yüz altmış dokuz uyduya sahip ve bu uydularla beraber e, son yirmi yıl içinde uzay programını hızlandırdığını görüyoruz Çin'in ve şu an doğrudan hükümet ajanslarına ait yörüngedeki en fazla uydu sayısına sahip ülke Çin. Bu uyduların çoğu dünya gözlemi, iletişim, savunma ve teknoloji geliştirme amacıyla kullanılıyor. E, tabii internetin büyük metropollerde, gelişmiş ülkelerde herkes tarafından kullanıldığı düşünülse de dünya genelinde her üç kişiden biri hiç internet kullanmamış. Dolayısıyla e, bu uydular sayesinde de e, bu veri talebinin artmasıyla ve maliyetlerle de tabii azalacak, daha fazla uydu firmalarının fazlalaşmasıyla beraber de e, böylelikle de herkesin evine de daha fazla internet girmeye başlayacak. Her hafta olduğu gibi bu hafta da yine karbondioksit değerine bakacağız. Küresel karbondioksit değerine. E, Eylül ayı itibariyle azaldığını görüyoruz. Bu güzel haber ama kesinlikle yeterli değil. E, yirmi dört otuz Eylül haftasına baktığımızda dört yüz on sekiz nokta yirmi dokuz P P M seviyesinde olduğunu görüyoruz. dört yüz otuz P P M seviyesi dünya küresel atmosferinin bir buçuk derece ısınacağı anlamına geliyor. dört yüz elli P P M'e ulaşırsak iki derece ısınacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla her hafta olduğu gibi bu haftada yine dünya küresel karbondioksit seviyesi değerini ele aldık. Bir sene önceye baktığımızda ise dört yüz on beş P P M seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yani hızlı bir artış var. Bakalım C O P yirmi sekizde neler konuşulacak Dubai'de? E, bu da önümüzdeki ayda gerçekleşecek. E, o zaman da hani ne gibi önlemler, ne gibi kurallar konulacak? Nasıl ki yapay zekaya kurallar koymak gerekiyor, iklim krizi konusunda da kurallar koymak gerekiyor. E, o konuda da yine konuşuyor olacağız. Her hafta konuştuğumuz gibi. Bu haftada yine T M T yani Teknoloji Mobil ve Trendler programının sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.